Peygamberimizin kızı Hazreti Fatıma-i Zehra selamullahi aleyhanın mübarek şehadeti münasebetiyle program düzenlenecektir. Program cemaat namazıyla başlayacak, ardından ruhlara huzur, kalplere serinlik verecek Kur'an-ı Kerim tilavetiyle devam edecektir. Günün anlam ve önemini ifade eden konuşmalar yapılacak. Ehl-i Beyt'in aşkını gönüllere işleyen sesiyle Ehl-i Beyt meddahı Mehdi Laisi okuyacağı mersiye ve sinezenlerle gönüllerimizi derinden etkileyecektir.
عیال زهرا، جاوانلیغیندا قوجالان یاران زهرا.
Her mersiyede kalplerimiz yanacak, her sinezende gözlerimiz dolacak.
گئدن وای آدامسیز.
Programın sonunda ihsan yemeğine geçilecektir. Tarih 16 Kasım Pazar, saat 12.30, yer Sahibu-z Zaman Kamer Camii. Bu mübarek günde Hazreti Zehra'yı anmak ve Ehl-i Beyt muhabbetinde buluşmak üzere tüm halkımız davetlidir.
بالام سانی اویاتدی.